Parti amblemlerini gizleyerek birlikteliklerini saklayabileceklerini sanıyorlar. Parti amblemlerini
Bu kentin, bu kentin, bu meydanlarında.
Evet, Seydikemer'de belediye başkan yardımcısıydım. Bir önceki dönemde, yirmi altıncı dönemde de siyasetin oyun kurucusudur yani.
Evet, evet,
Yani Mustafa
Ne haber? Merhaba. Merhaba.
İyisiniz. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur.
İnşallah. Bütün her şey. Başkanım ne haber? Nasılsın?
İyi damat.
Nasıl gidiyor?
Hem komşum hem damat. İyi.
Reisimizden yana malum değişmez.
Tamam, şuradan dönelim, şöyle yapayım.
Ee, olmak zorunda. Çapulculara bırakamayız. Adem Yeşildar'a şunu söyleyeyim.
Haydır, nereye gidiyor?
Bizi dedim en kısa zamanda evlerimizi yapın.
Yapacaklar, yapacaklar.
Şimdi E, artı size de bu mesaj olarak Al, e, kuşu altın kafese koysunlar.
Gitti. Yine vatan.
Yine de vatanım dermiş. Biz vatanımızın Canı ciğer, değil mi?
Herkes aynı yerde. Biz olsak da senin gibi düşünürüz.
Yani ister istemez.
Herkes aynı.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Var mı bizim
Yoksa biz burada insan cennetine geldik. Evet. Geldiğim günden bu yana gönlüm, kalbim çok rahat.
Allah razı olsun.
Reisimize de diyorum ki bu can feda olsun.
Başkanım hayırlı olsun bu arada.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Bu yoğun Tempoda bize de zaman ayırın istedim.
Evet, teşekkür ediyorum.
evet, Yanımızda Seydikemer eski belediye başkanı ama e, Muğla siyasetinin önemli isimlerinden birisi. AK Parti milletvekili adaylarından Yakup Otgöz bulunuyor. Başkanım hayırlı olsun. Bugün Birazdan Muğla'ya, daha sonra yarın Ortaca'ya gireceksiniz.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Yarın Ortaca'dayız inşallah.
Esnaf ziyaretleri yapıyorsunuz.
Tabii bugün burada esnaf ziyareti yapıyoruz.
Nasıl geçiyor?
İyi geçiyor, iyi geçiyor. Allah'a şükür teveccüh çok iyi, destek çok iyi. Cumhurbaşkanımıza inanılmadık kadar destek var.
Hı hı.
İnşallah birinci turda seçim bitireceğiz.
Ee, peki neler gördünüz sahada? Mutlaka insanların şikayetleri de vardır.
Tabii ufak tefek çözülmeyecek bir problem yok burada. Allah'a şükür belediye başkanımız çalışmış.
Hı hı.
Kardeşimiz Hatay'dan gelmiş, depremzede.
Evet.
Tabii orada sıkıntılarımız büyük. Ama inşallah Cumhurbaşkanımız bir yıl içinde ilk üç yüz on dokuz bin konutu yap, Vatandaşlarımız verecek.
Hatay'dan geldik.
Arkasından da kalan altı yüz elli bine tamamlayacak inşallah.
Peki bugün size destek olan genç bir Dalaman ilçe başkanınız da yanımızda. Ona da mikrofonu uzatalım. Efendim siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün milletvekili adayımız Sayın Yakup Otgöz milletvekilimizle Dalaman'dayız. Dalaman'da e, ilçe başkanlığımızda başlayan ziyaretlerimiz şu anda Dalaman Atatürk Caddesi'nde esnaflarımıza uğruyoruz. Vatandaşlarımızla birebir muhabbet ediyoruz. Vatandaşlarımızın yoğun bir ilgisi var. Gerçekten e, yani gün geçtikçe partimize daha büyük talepler var. Görüyorsunuz karşıda altılı masa mı, yedili masa mı ne olduğu belli olmayan bir grupla karşı karşıyayız. Bizim için vatanımız, milletimiz, birliğimiz çok önemli. O yüzden on dört Mayıs'ta bu seçimleri alacağız ve altılı masaya bay bay Kemal diyeceğiz.
Bu arada Yakup Bey'in liste arkadaşlarından birisi de hemen arkanızda. Hakan Bey siyasete yeni yeni ısınıyor.
Evet, evet.
Evet Hakan Bey, hayırlı olsun, sizden de birkaç cümle alalım.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Bugün Yakup Başkanımla, Sayın Vekilimle sıkılmadı gel bırakmayacağız inşallah Dalaman'da.
Siyaseti ısındırıyor sizi Yakup Bey bir anlamda.
Sağ olsun, hep bize abilik yaptı.
Evet, bizi hızlandırdı, ateşlendirdi.
Şimdi Ankara'da bizi en iyi şekilde Muğla'mızı temsil edecek, sağ olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar
Biz
Saygılarımı sunuyorum.
diyorum. Saygılar.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Buyurun Yakup Başkanım.